Herkese merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün size 1 milyon tane defterimden <laughs> bahsedeceğim. Benim defterlere karşı böyle bir zaafım var diyebilirim. Farklı defterleri, farklı boyutları, renkleri, kapakları çok seviyorum. Ve kullanıyorum da bunları. İçine yazıyorum, dolduruyorum. Hiçbir defter bende boş kalmıyor. Mutlaka onun içine yazabilecek bir tema bulabiliyorum. Düzenli ve düzensiz olarak kullandığım defterleri de size biraz anlatmak istedim. Öncelikle ajandamdan başlayacağım. Benim hayatımın ajandası. Çok seviyorum. Şu anda aslında çok fazla kullanmıyorum. Daha doğrusu kullanamıyorum ama içini, özelliklerini, sunduğu şeyleri çok seviyorum. Çok pratik ve kullanışlı. Aynı zamanda çok güzel hazırlanmış. Renginden de anlaşılacağı üzere şöyle çok güzel mavi bir renk, üzerinde altın noktaları var. Bir de ben buraya monogram olarak ismimin baş harflerini yazdırmıştım. Bu açıdan da böyle özelleştirilmiş bir defter olması sebebiyle benim çok daha severek kullandığım bir ajandam haline geldi o yüzden. İçeriği de böyle kategorilere ayrılmış bir içerik. Ben bunu uzun süre kullandım, 2 yıl kadar. Sonra ara verdim. Şimdi şu anda kullanmıyorum ama içeriği yenilenebilir bir şey. Yani şu kısmı tekrar satın alabiliyorsunuz. Bu açıdan çok güzel. Böyle cepleri var içinde vesaire. O yüzden bunu seviyorum. Ayrıca kalem koyma yeri de var. Bunu seviyorum. Bununla beraber benim çok düzenli olarak kullandığım kitap not defterlerim var. Kitap not defterlerimi alıntıları not almak için yazıyorum. Yani okuduğum kitapları, beğendiğim alıntılarını, cümlelerini bu kitaplara geçiriyorum. Bunun iki sebebi var. Birincisi, o kitabı okuduğumda hissettiğim duyguları tekrar hissedebilmek için bu alıntılara geri dönüyorum ve onları hatırladığımda bu hoşuma gidiyor. Sevdiğim bir aktivite oluyor. Bir de ben yazı yazmayı, yani düzenli yazı yazmayı seviyorum. Kalem tutmayı, bir şeyler yazmayı. Bu benim için bir rahatlama yöntemi. Günlük şeklinde yazıyorum, o ayrı, ondan birazdan bahsedeceğim ama sadece alıntıyı bir yerden bir yere geçirmeyi seviyorum. Hem yazımı güzelleştiren bir şey bu, hem de kafamı rahatlatan bir şey. O yüzden sürekli olarak yaptığım bir şey. Bu defterim 2014'te başlamışım. Yani 7 seneden beri bunu düzenli olarak, gerçekten düzenli olarak ve hiçbir şekilde ihmal etmeyerek yapıyorum. İlk defterimi böyle A5 boyutunda başlamıştım. Bu doldu tabii ki. Bunu Topkapı Sarayı Müzesi'nden, pardon Ayasofya Müzesi'nden almışım. Almıştım o zaman, sanırım 2013'tü aldığımda. 2014'te de yazmaya başlamıştım. Bunu yüksek lisans yaparken İngiltere'den almıştım 2015 yılında. Bu Paperblanks'in, bunu aşağıda linkleyeceğim bu defterlerin en azından bildiğim markalarını.
Bu da yine kitabın başlığını yazdığım, sonra da alıntıları yazdığım bir kitap. En arkada da o yıl okuduğum kitapları tek tek not alıyorum ki bu kitapta da hangi kitapların içerikleri olduğunu bileyim. Bunları ben düz sadece alıntıları geçirerek yaptım. Bu da dolmuştu. Bir de bu var. Bu benim birlikte podcast yaptığımız Ümran'ın bana hediyesi. Yine yüksek lisans zamanımızda İngiltere'de bana hediye etmişti. O zamandan beri tabii ki sakladım ve alıntı defterim olarak kullanmaya başladım geçtiğimiz yıl. Bu yarıya kadar dolmuş. Hala da devam ediyorum. Müsait vakitlerde, akşamları özellikle oturup işte podcast dinlerken, herhangi bir video izlerken veya dinlerken ya da Clubhouse'da bir şeyler dinlerken ve konuşurken bu defterlere alıntıları geçiriyorum. Bu da böyle bir alıntı defteri. Bununla beraber 3 tane şöyle Metis'ten çok güzel kapak tasarımlı, çiçek tasarımlı defterim, not defterim var. Bu not defterleri ilkini ben İngilizce için almıştım. O zaman IELTS sınavına hazırlanıyordum İngiltere'ye yüksek lisansa başvurabilmek için. Kelimelerin çevirilerini, örnek cümleleri, paragrafları yazdığım, İngilizceyi çalışmak için kullandığım bir not defteriydi. Ve bunu kullanmayı çok sevmiştim çünkü yanımda taşıyabiliyordum ve pratik oluyordu. Sonra bu defteri çok sevdiğim için şu ikisini de almıştım. Bu defterimi Fransızca için kullandım. Ben 7. sınıf ile 10. sınıf arası 3 yıl Fransızca gördüm. Özellikle şu son zamanda Clubhouse'da Fransızcamı geliştirmek için birçok odaya katılıyorum ve dinlemeye çalışıyorum. Kendi kendime pratik yaparak konuşmaya çalışıyorum. O yüzden tekrar bu defteri elime aldım bu aralar. Yeni öğrendiğim kelimeleri not alıyorum bunun içine. Fransızcayı unutmamak için, çalışmak için bazen bir kitap okuyor, bazen bir metin okuyor. Oradaki bilmediğim kelimeleri Türkçesiyle, tercümesiyle yazıyorum vesaire. Böyle bu da Fransızca çalışma defterim. Bunu da sanırım 2013 yılında bir vakıfta Farsça öğrenmeye başlamıştım. Bir derse katılmaya başlamıştım <laughs> ama 3 ders sonra sanırım hocamız vakıftan ayrılmıştı. Yani dersleri bırakmıştı. O yüzden ben de Farsçaya ara vermek ya da Farsçayı bırakmak zorunda kaldım. Aslında çok isteyerek ve severek başlamıştım. Sonra bir daha Farsçayı bu şekilde öğrenme, bir kursa gitme imkanım olmadı. Biraz ilgimi de kaybettim. Böyle hevesim kırmıştı hocanın bırakması. Sonra Hintçe'ye, yani Hindistan'ın resmi diline çok uzun yıllardır, 15 yıldır çok sevdiğim için Hint filmlerini hobi olsun diye o kelimeleri ve o harfleri yeni bir dil olsun, yani ben de yeni bir ufuk açsın diye bu dile başlamıştım. Çünkü ben dilleri çok seviyorum. Yani Almanca'da, İngilizce'de, Fransızca'da yeni kelimeler öğrenmek, onları telaffuz etmeyi çok seviyorum. O yüzden Hintçe'ye de böyle başlamıştım. Bir de Hintçe Türkçe sözlük bulmuştum bu arada kitap fuarında. Onu da alınca böyle daha da bir merakım büyümüştü. Ama internette Hintçe'yi öğrenmek için çok fazla kaynak yoktu 2 sene önce. Kendi başıma ilerlemem zorlaştığı için ona da biraz ara verdim. Sanırım 3 hafta önce Clubhouse'da Urduca ile Hintçe bu arada çok az farkla beraber benzer, çok benzer diller. Yani yazı dilleri farklı. Büyük ölçüde birbirine çok benzer iki dil bunlar. Urduca'nın şöyle bir avantajı var benim için. Tarih bölümü mezunu olduğum için Osmanlı Türkçesini çok detaylı öğrenme imkanı buldum. Çok detaylı ve yıllarca çalıştığım için bu konuda Arap yazı dilini okumam ve yazmam çok zor olmuyor. Çok şükür. Bu yüzden Urduca bana biraz daha kolay geldi Hindi'den. Hindi alfabesini de öğrendim, ezberledim, biliyorum şu an ama sonuçta onu yazmam ve öğrenmem çok daha uzun bir vakit alacaktı. Ve dediğim gibi internet kaynakları da kısıtlı olduğu için Urduca nasıl acaba diye düşünürken Clubhouse'da bir odaya rastladım. Bu odada Urduca başlangıç seviyesinde konuşmalar yapıyorlardı. Odanın moderatörlerinden birinin sayfasında Instagram sayfasına yönlendirme vardı ve Türkçe ile ilgilendiği yazıyordu. Türk dizileri izliyormuş ve çok seviyormuş. Bu yüzden Türkçe öğrendiğini, kendisinin de Urduca öğretebileceğini yazmıştı. Ben de kendisiyle irtibata geçtim. Bilen var mı bilmiyorum ama Language Exchange denen bir şey var. Sizin bildiğiniz bir dil varsa ve karşıdakinin bildiği bir dil varsa karşılıklı o dillerle ilgileniyorsanız birbirinize bu dilleri öğretebiliyorsunuz. Ben de istersen Language Exchange yani dil değişimi yapabiliriz dedim. O da kabul etti ve çok sevindiğini söyledi. Çünkü Türkçe öğreniyormuş ama ona bazı şeyleri açıklayabilecek birisi yokmuş. Bu konuda da ana dili mesela Türkçe veya Urduca olunca tabii çok büyük kolaylık oluyor karşıdaki kişi. Bir de konuşabilmek, bu konuda iletişim kurabilmek, dili geliştirebilmek için fırsat oluşmuş oluyor. Neyse, biraz uzattım bu kısmı. Ben de bu şekilde son 3 haftadır Urduca'ya başladım. Çok da hızlı ilerliyoruz karşılıklı. O da Türkçe'de çok ilerliyor bahsettiğim arkadaş. Arkadaş dediğim Kanada'da yaşayan, doktor olan, 50 yaşında olan bir hanımefendi. Biz haftalık dijital ortamda buluşuyoruz Zoom üzerinden. Ve yeni öğrendiğimiz şeyleri birbirimize aktarıyoruz. Bunun için yeni şeyler öğrenebilmek için bazı internetten imkanlardan faydalanıyoruz. Birbirimizden, kaynaklarımızdan faydalanıyoruz. Ve o hafta öğrendiğimiz her şeyi birbirimize anlatıyoruz. Birbirimizin hatalarını düzeltiyoruz. Şöyle söylersen daha iyi olur diyoruz ve yeni şeyler de öğretiyoruz aynı zamanda. Böyle bir yani tamamen sevdiğim için dil öğrenme serüvenine girdim tekrar son haftalarda ama bu tamamen hobi şeklinde ilerliyor. Kendimi sıkmıyorum. Ya Urducayı mükemmel öğrenmem gerekmiyor. Bu merak insanı heyecanlandırıyor. Ben de bu heyecanı sevdiğim için Urduca'ya başladım ve çok güzel ilerlediğini düşünüyorum. Bunlar böyle 3 tane dil konusunda defterimde, dil öğrenme konusunda kullandığım defterlerim. Benim şimdi kullanmadığım ama daha önce kullanmış olduğum, size de belki fikir olabilecek 4 tane defterim var. Bunlardan biri şu, nereden aldığımı hatırlamadığım ama çok sevdiğim ve çok fazla kullandığım bir defter. Bu defteri ben sadece katıldığım seminerler, konferanslar tarzı yerlerde not almak için kullanıyorum. 2013'ten beri katıldığım seminerler, yani öylesine katıldığım, sadece merak ettiğim için katıldığım online ve reel hayatta katıldığım seminerlerin notlarını bu defterde tutuyorum. Benim lisans notlarım pek durmuyor. Yani onların hepsini elden çıkardım ama Bu defterlerimi çok sevdiğim için tabii ki elden çıkarmadım. <laughs> Çünkü bunları ben İngiltere'den almıştım yine ve dediğim gibi çok sevdiğim için ve notlarım çok güzel olduğu için yine İngiltere'deki yüksek lisans derslerimden aldığım notlar ve eseylerimi yazarken aldığım notlar, düşüncelerimi yazdığım notlar, makale notlarımın hepsini bunlarla tuttuğum için bunları atmadım. Bunlar çünkü şu anda da benim için önemli olabiliyor aynı alanda ilerlediğim ve araştırmalar yaptığım için. Ama yüksek lisans tez defterimi ben ayrı tutmuştum. O şu defter. Bu böyle biraz hırpalandı. Çünkü tez yazma sürecim biraz benim orada burada geçti. Sürekli çantaya koy çıkar, biraz hırpalandı bu defter. Çok da kapağı da biraz dayanıklı olmadığı için sanırım. Ama bu boyutta olması, yani şunlara kıyasla. Bunlar derslere gidip gelmede kolay oluyordu. Derste masalar küçük olduğu için rahat oluyordu. Ama bu evde daha çok çalıştığım için ya da kütüphanede çalıştığım için bu da tez yazmak için benim için çok rahat oldu. O yüzden tezde bunu kullandım. Telefon. Nerede kalmıştım? Şimdi günlük tarzı kullandığım defterlerimi göstermek istiyorum. Benim şöyle günlüklerim <laughs> var. Çok saçma gibi gelebilir ama değil. Çünkü hepsinin yeri ve önemi ayrı. Öncelikle bu minik defter. Yine bunu da İngiltere'de yüksek lisans zamanı almıştım. Hala dolmadı çünkü bunu uzunca bir süre kullanmadım. Duruyordu boş bir şekilde. Bunu da son zamanda kullanmaya başladım. Bunu çantamda gezdiriyorum ve herhangi bir anda lazım olduğunda kullanıyorum. Çünkü böyle yırtma yerleri var. Kolaylıkla yırtılabiliyor. Sayfaları çok güzel. İşte elde tutup herhangi bir şey yazmak için çok pratik. O yüzden bunu o şekilde kullanıyorum. Çantamda geziyorum. Bu günlük değil bu arada. Almam gereken, yapmam gereken şeyleri yazdığım, unutmamam gereken. Telefona not almayı çok sevmiyorum. Dijital not tutma konusu pek alışamadığım bir konu. Bu defter yine Paperblanks. Benim Almanya'ya gittiğimde, İngiltere'ye gittiğimde mutlaka birer tane Paperblanks <laughs> almadan dönmüyorum genelde. Çünkü seviyorum ve kullanıyorum. Gördüğünüz üzere bir sürü defterim var ve hepsini gerçekten düzenli olarak kullanıyorum. Tabii ki şöyle değil, her gün oturup hepsini tek tek yazmıyorum. Hepsini kullanmıyorum her gün. Ama zamana yayarak bir ondan bir ondan biraz biraz kullanıyorum. Bu defterim benim düşüncelerimi, fikirlerimi, herhangi bir şeyi kendimle ilgili yazdığım defterim. Bunu da uzun süredir kullanıyorum. Buna benzer boyutta şöyle bir defterim var. Bu Ömer Selim'in, yani büyük oğlumun, 3 yaşındaki oğlumun defteri. Genelde onun sevdiğim, böyle tatlı cümlelerini yazdığım ama aynı zamanda gelişimini not aldığım bir defter. Önemli gelişim süreçlerini, gelişim sıçramalarını buna not ediyorum. Buna çok yeni başladım ama. Yani bir sene, 1,5 sene falan oldu aşağı yukarı. Emir Zahit için 2 tane defter tutuyorum. Bu sağlık defteri.
Sağlık ve muayene defteri diyeyim. Bu da duygusal defterim. Emir Zahit ilk beyin kanaması geçirdiğinde bu deftere başlamıştım. O gün bu yanımda vardı. Görsel olarak estetik anlamda çok beni tatmin etmeyen ama içerik anlamda çok fazla duygusal şey barındıran, benim o dönemi daha kolay atlatmamı sağlayan bir defter oldu bu. Çünkü bunu daha önce bir psikiyatrın yazısında okumuştum. Travma zamanlarında travmayı atlatmanın en iyi yöntemlerinden birinin yazmak olduğunu, yani duyguları yazarak ifade etmek olduğunu söylemişti. Ama ben buna çok önceden başladığım için çok mantıklı gelmişti bana. Gerçekten bu deftere o süreci not alarak biraz daha o duygularla baş etmemi sağlamıştı. Bu defterin yeri ve değeri çok çok farklı o yüzden. Bu defterde yine bende daha önce bulunan, yani bu amaçla almadığım ama sonra bu amaçla kullanmaya başladığım bir defter oldu. Yoğun bakım süreçleri, hastane süreçleri, muayeneler, muayenede bize doktorların söyledikleri, fizyoterapistler ve onların söyledikleri her şeyi buna not alıyorum. Mutlaka yanımda oluyor muayeneye giderken. Ya muayene esnasında not alıyorum ya da sonradan o gün konuşulanları not alıyorum. Böylece takip etmem çok daha kolay oluyor. Bu tabii tercih meselesi. Yani herkes yapmak zorunda değil. Dediğim gibi ben çok yazmayı sevdiğim için benim için yazmak için bahane böyle şeyler biraz da. Ama tabii kayıt tutmak her zaman çok faydalı oluyor. Şimdi başka kategorilerdeki defterlerimi göstereceğim. YouTube defterim. Çok ince bir defter olarak başladım ama muhtemelen bu çok hızlı dolacak ve bunun yerine başka bir şey bakmam gerekecek. YouTube konu fikirleri, notlar, videolarla ilgili aklımda olması gereken ve unutmamam gereken her şeyi. Bu da podcast ile ilgili konu notları, muhtemel konuk isimleri, bölüm içerikleri hepsini buna not alıyorum. Bu da Paperblanks'ın yine ama sert kapak olmayan bir defteri. Daha ince, daha küçük, daha kompakt, daha pratik ve yine sevdiğim bir defter. Biz geçen yıl pandemide bir arkadaş grubumla tefsir derslerine başlamıştık. Bu tefsir derslerine not aldığım defterim bu defter. Ben bu arada şimdi aklıma geldi. Genelde aynı kalemleri kullanmayı tercih ediyorum. Buna daha sonra döneceğim hangi kalemleri daha çok kullandığımla ilgili. Ama ben bir deftere başladığım zaman eğer tükenmez kalemle başladıysam tükenmez kalemle devam ederim. Eğer dolma kalemle başladıysam mutlaka dolma kalemle devam ederim ve asla değiştirmem bunu. Çünkü böyle yapmayı seviyorum. Daha düzenli ve daha temiz görünüyor benim gözümde. Bunun da yarısından fazlası doldu. Muhtemelen tefsir dersine devam etmek için aynı defteri alacağım. Bu defterin aynısı var, bulmak mümkün. O yüzden aynısını alacağım. Bunu da çok seviyorum ve neredeyse bir senedir haftalık yaptığımız tefsir derslerinin notlarını bu defterde tutuyorum. Bu eşimin bana aldığı bir defter. Bunu nasıl kullanabilirim, nasıl kullanabilirim diye çok beğendiğim için ve çok kullanmak istediğim için uzun süre düşündüm. Sonra alıntı defterimi biraz modifiye etmeye karar verdim. Benim gün içinde rahatlama saatlerine, vakitlerine ihtiyaç duyduğum için son zamanlarda özellikle, yani çok zor zamanlar geçiriyoruz hep birlikte. Pandemi bizi çok zorladı, evdeyiz, vaktimiz var ve bu vaktimizi güzel değerlendirebiliriz. Bir şeylerle de meşgul olmalıyız. Ben kesme, yapıştırma, yazma, çizme şeklinde meşgul olmayı daha bir çok seviyorum. Yani çok ayrı seviyorum. O yüzden Böyle bir okuma defteri, yani reading journal dediğimiz bir deftere başladım. Bunda tabii böyle çok farklı şeyler yapıyorum. Kesip yapıştırıyorum, farklı yazı stilleri deniyorum, listeler yapıyorum, okuma listeleri, alışveriş, kitap alışverişi listeleri yapıyorum. Aynı zamanda şu anda mevcut durumda okuduğum kitabın notlarını da burada almaya başlayacağım. Henüz nota başlamadım, yani daha süsleme <laughs> kısmındayım defter ama biraz süslüyorum, biraz not alıyorum. Kitap notlarım, düşüncelerim, yorumlarım, alıntılarımın hepsini, yani sadece alıntı değil hepsini yazacağım içine bir defter olarak buna devam edeceğim. Artık bu şekilde kitaplarla ilgili notlarımı alacağım. Bu da böyle Galata Kulesi'nin olduğu ve renklerini çok çok sevdiğim bir defter. Bir de yazı stilimi çalıştığım, daha düzgün ve daha net yazmak için çalıştığım bir defterim var benim. O da şu defter. Bu defterimi de çok seviyorum. Buna da çok olmadı başlayalı aslında ama el yazısını çalıştığım, yani kaligrafiye ayrı çalışıyorum ama el yazısını bunda çalışıyorum. Yani daha düzgün, daha güzel yazabilmek için. Bu defteri sadece onun için kullanıyorum. Farklı kalemlerle daha güzel yazabilmeyi amaçladığım bir defter bu da. Son kısma geldim. Bunlar henüz boş olan ama çok sevdiğim ve sırada diğer defterlerim dolduğunda kullanacağım defterler. Birincisi şu el yapımı, el dikimi çok güzel defter. Bunu bana çok sevdiğim bir arkadaşım hediye etti. Bunu ne için kullanacağımı henüz bilmiyorum ve kıyamıyorum da ama çok güzel ve içi doldurmayı hak ediyor. Ben defterleri boş dursun diye almıyorum. Boş duran defterleri de sevmiyorum. Mutlaka içini doldurmaya çalışıyorum güzel şeylerle. Özellikle güzel düşünceler, güzel anılarla. Bu da yine muhtemelen alıntı defteri olarak kullanacağım daha sonra, yani ileriki zamanlarda alıntı defteri olarak kullanacağım bir defter. Bunu da çok seviyorum. Yine en sevdiğim olan Paperblanks'tan olan bir defter. Bu da yine eşimin aldığı. Bununla birlikte almıştı o gün ama ben küçüğüne başladım. Çünkü bunu ayrıca alıntı defteri olarak kullanabilirim diye düşündüm. Boyut olarak alıntı defterine ve kitap, yani reading journal'a daha uygun bir model gibi görünüyor benim için. O yüzden bunu da çok renklerini, tarzını çok sevdiğim bir defter oldu. Bunu da öyle kullanacağım. Son olarak şöyle bir de küçük defterim var. Bu benim seyahat defterim. Seyahat anılarımızı buna, yani çok fazla da yok ama seyahat anılarımızı buna not almaya gayret ediyorum. İnsan çok hızlı unutan bir varlık. Hepimiz çok hızlı unutuyoruz. Ve ben özellikle not almadığım şeyleri çok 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 hızlı unutabiliyorum. O yüzden çok fazla not tutmaya gayret ediyorum. Bu benim için yazı pratiği anlamında da çok önemli. Hangi kalemleri kullanıyorum? Benim 5 tane çok fazla kullandığım kalem var not alırken. Günlüklerime genelde şu tarz sıradan bir pilot kalem kullanıyorum.
Hızlı yazmamı gerektiren durumlarda bu iki tükenmez kalemi kullanıyorum. Şöyle ikisi. Bunlar benim çok sevdiğim. Şu zaten LAMY marka. Onu da etiketlerim aşağıda. Bunu da çok seviyorum. Ben Lamy'nin daha çok tabii dolma kalemlerini kullanıyorum ama bu da çok sevdiğim bir tarz. Yani tükenmez kalem olarak da çok sevdim ve çok sık kullandığım, rengini de sevdiğim bir kalem. Bir de şöyle iki tane, aslında bu dolma kalemlerden çok fazla var bende renkli renkli. Belki başka bir videoda onları gösteririm ama en sık kullandığım, özellikle alıntıları yazarken, yani çok hızlı yazmam gerekmediğinde bu iki dolma kalemi kullanıyorum. Bu refillable denen, yani tekrar doldurulabilir. Bunun mürekkebini doldurabiliyorsunuz. Yani ayrı bir pakette mürekkep oluyor. Onu çekebiliyorsunuz. Bunu da kullan at mürekkep kullanıyorum. Yazmak ve defterler benim hayatımda en çok yapmayı, ilgilenmeyi sevdiğim konu. Yani kendimi bu şekilde meşgul ediyorum ve bunları çok seviyorum, severek yapıyorum. Umarım güzel bir video olmuştur sizin için. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.